Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, şans merkezimizden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı özel çekiliş makinelerimizle gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimizi benim solumda görüyorsunuz şu anda. Sizler ekranınızın sağ tarafında görüyorsunuz. Şeffaf makinelerimiz var. Tüplerimizde toplarımız yayınımızdan hemen önce yetkililerimiz tarafından kontrol edilerek yerleştiriyor. Ve birazdan çekilişimizi gerçekleştiriyor olacağız. Noterimiz Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz de çekilişimiz boyunca bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bize eşlik eden isimleri sizlere aktarmak isterim. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci bu akşam bizlere eşlik eden isimler. Şimdiden kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, Milli Piyango oyunları yenilendi. Elbette ki Süper Loto'da yenilendi. Belki de artık kuralları biliyorsunuz ama belki ilk kez bu akşam Süper Loto'yu, yenilenen Süper Loto'yu oynayanlar var. Belki de ilk kez bu akşam canlı yayınımıza eşlik edenler var. O yüzden kurallarımızı yeniden sizlere aktarmak istiyorum. Yenilenen Süper Loto'da 60 adet topumuz bulunuyor. Birden 60'a kadar sıralanmış şekliyle şu anda da biraz önce de gösterdim. Şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. 60 adet olarak. 60 top arasından 6 adet topun çekilişini birazdan gerçekleştiriyor olacağız. 6 numaranın eğer 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiye miktarı tam olarak 15 milyon 770 bin 59 TL. Biliyorsunuz efendim, geçen akşam büyük ikramiyeyi verdik 27 Ağustos'ta. Bugün de kendisine takdim ettik büyük ikramiyeyi. İnşallah bu akşam da büyük ikramiyenin talihlisini ya da talihlilerini yeniden buluyor olacağız. Bu mutluluğu yeniden yaşıyor olacağız. Kurallarımıza geri dönecek olursak artık yenilenen Süper Loto'da sadece 2 numarayı doğru tahmin ederek de ikramiye sahibi olabilirsiniz.
Ve Süper Loto'da nereden nasıl kazandınız, nereden bakabiliyorsunuz? Milli Piyango Online.com'dan tüm ikramiyelerin kazanıp kazanmadığınızı ve oyunlarımızı da yine oradan takip edebiliyorsunuz. Eğer hazırsanız efendim, herkese bol şans diliyorum. Toplarımız şeffaf küremize yerleşiyor ve çekilişimiz başlıyor. 6 top çekeceğiz dedik ve ilki için şimdi toplarımız karışıyor. Saatler şans merkezimizde 21.33'ü gösterirken bizler şu anda Milli Piyango TV'de ve YouTube kanalı üzerinde canlı yayındayız efendim. Ve sizler de bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com üzerinden yalnızca bir form doldurabilirsiniz. Ve ben bu bilgileri sizlere aktarırken ilk şanslı numaramız da belirlendi ve 21 oldu. Ekranınızın sağ köşesinden itibaren çıkan numaraları takip ediyor olacaksınız. Ve ikinci şanslı numaramız için toplarımız karışıyor. İkinci şanslı numaramız da 47 oluyor. 1 Eylül 2020 Süper Loto çekilişi için şimdiye kadar çıkan iki şanslı numara 21 ve 47 oluyor. Üçüncüsü için toplarımız karışmaya devam ediyor. Bu akşam büyük ikramiye tam 15.770.059 TL. Ve üçüncü şanslı numaramız da belirlendi ve o da 22 oluyor. Ve dördüncüsü için toplarımız dönmeye devam ediyor. 6 numara çekiyoruz Süper Loto'nun büyük ikramiye sahibini belirlemek üzere. Ve dördüncü şanslı numaramız da an itibariyle saatler 21.35'i gösterirken belirlendi. Ve o da 32 oluyor. Şimdiye kadar 21, 47, 22 ve 32 bu akşamki Süper Loto'nun 4 şanslı numarası oldu. Beşincisi için toplarımız karışıyor. Ve beşinci şanslı numaramız da şimdi diğer 4 numaranın yanında yerini alıyor. Ve o da 50 oluyor bu akşam için. Ve evet, şimdi heyecanımızın en yüksek olduğu an, çünkü büyük ikramiye sahibini, yani tam 15.770.059 TL'nin sahibini belirleyecek numara.
Tabii ki 6 numarayı bilen olduğu takdirde o da 28 oluyor bu akşam için. Şimdi arkadaşlarım küçükten büyüğe doğru sıraladılar numaraları. Hemen sizlere aktarıyorum. 21, 22, 28, 32, 47 ve 50 bu akşamki Süper Loto'nun 6 şanslı numarası oldu efendim. Yeniden tekrar ediyorum. 21, 22, 28, 32, 47, 50 bu akşamki 15 milyon 770 bin 59 TL'nin 6 şanslı numarası oldu. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar akşamları 21.30'da gerçekleşiyor. Çarşamba akşamları saat 20'de önce şans topu var ve 21.30'da da çılgın sayısal loto var Mutlu Ulusoy'un sunumuyla. İkramiyeleri kazandınız mı? Bakmak için ve Milli Piyango'daki tüm oyunları oynamak için yine Milli Piyango Online'dan oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Tabii ki yine bayilerimizden de oynamaya devam edebilirsiniz efendim. Biraz önce tekrar ettim ama yinelemek isterim. Yine stüdyomuzda bizim heyecanımıza ortak olmak isterseniz sadece 18 yaşınızı doldurmuş olmanız bizler için yeterli. Sisalsans.com'dan sadece seyirci ol formunu doldurursanız stüdyomuzda çekilişlerimizi canlı yayında da bizlerle birlikte izleyebilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.